Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Şimdi sırada değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz doksan iki gelişmelerini özetleyeceğiz arkadaşlar. Bu ünitenin bir diğer adı duraklama dönemi ya da devamında gerileme dönemi olarak da adlandırılır. Hemen ilk sorudan başlayalım. Bakın ilk soru güzel bir soru, kalıp sorudur. Neden biliyor musunuz? İkinci Osman'ın Lehistan'ın, bakın İkinci Osman döneminde Lehistan'ın Osmanlı topraklarına saldırması ve Ukrayna bölgesine faaliyet yürütmesi üzerine ilk seferine çıkılmış. Bakın bu seferin önemi şurada anlatılmıştır. Yeniçerilerin disiplinsiz hareketleri yüzünden istediği başarıyı yakala-, yakalayamamış İkinci Osman ve Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmüş. Arkadaşlar tekrar ediyorum, bu bir kalıp sorudur. Yeniçerilerin disiplinsizliğinin ortaya çıktığı bu sefer Hotin seferidir. Yıldız bilgi. Varna bin dört yüz kırk dört, Kiev seferi diye bir şey yok. Kırım'ın alınması Fatih dönemi. Bucaş dördüncü Mehmet döneminde batıda en geniş sınırlar. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Bakın kültür medeniyette güzel bir soru. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti iltizam usulünde yaptığı değişiklikle yüklü bir peşin ödemeyi de öngören malikane usulünü getirmiştir. Buna göre mukatalar mültezimlere daha önceki gibi üç yıllık sürelerle değil sürekli olarak ihale edilmeye başlanmıştır. Buradaki amaç nedir? Şimdi arkadaşlar tımar sistemi vardı. Tımar sistemi bozulunca tımar toprakları belli süreliğine ihaleye verildi. Bu seri, bu biz bu sisteme iltizam adını verdik. Ama iltizam sisteminin kontrolü de zayıflayınca sürekli hale getirilen iltizamlara ise malikane sistemi adı verildi. Bütün bu sistemlerdeki amaç, bakın arkadaşlar direkt şıktan gidiyorum, hazineye daha fazla gelir sağlamaktı mukata topraklarıyla alakalı. Bu arada mukata geliri direkt devlet hazinesine giden topraklardır. Aklınızda bulunsun. Hemen üçüncü soruya bakıyoruz. bin altı yüz otuz beşte Safavi üzerine düzenlenen Revan Seferi. Arkadaşlar on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde başarıyla düzenlenen iki sefer var Safaviler üzerine. Bunların bir tanesi Revan Seferi, bir tanesi daha sonra gerçekleşen sorunun sorun sonunda yazılan Bağdat Seferi'dir. Bu seferleri düzenleyen, hatta konu anlatımında Osmanlı'nın Muzaffer Padişahı, Muzaffer Komutanı olarak nitelendirmiştik, dördüncü Murat'tır. Hatta bu seferler sonucunda biliyorsunuz Kasr-ı Şirin Antlaşmaları, Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmayla da günümüz Türkiye-İran sınırları belirlenmiştir diyoruz. Önemli bir bilgidir. Bakın dikkat ettiyseniz bunlar hep kalıp sorular ve birkaç kelimeden sorunun cevabını biz çıkarabiliyoruz. Dördüncü soru. İkinci Viyana kuşatması sonrasında, yani bin altı yüz seksen üçte biz Viyana'yı kuşattık ama başarısız olduk. Sonra bir Haçlı seferi olan Kutsal İttifak Savaşları başladı Osmanlı Devleti'ne karşı. on altı yıl sürdü. Osmanlı yedi düvele karşı savaştığı bu savaşta maalesef başarısız oldu ve bir hayatımızda, tarihimizde bir dönüm noktası olan bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Antlaşması imzalandı. Osmanlı Devleti'nin tarihindeki ilk büyük toprak kaybıydı bu antlaşma. Dipnot bilgi, aynı zamanda arkadaşlar bin yedi yüz yılında Ruslarla da İstanbul Antlaşması imzalandı. Yani ha-, aşağıdaki antlaşmalardan hangisi Karlofça sürecinde ya da Kutsal İttifak Savaşları sonrasında imzalanan antlaşmalardandır derse cevap bir Karlofça, iki Ruslarla bin yedi yüz İstanbul'dur. İki tane vardır. Yani unutmayın, pratik bir bilgidir. Hani karşınıza çıkabilir. Tek Karlofça var diye düşünmeyin arkadaşlar. Beşinci soru. İkinci Viyana kuşatması sırasında Osmanlı ordusunun komutanı olup kuşatma başarısız olunca idam edilen sadrazam. Şimdi arkadaşlar Osmanlı'nın seraskeri. Serasker biliyorsunuz başkomutan demektir. Bu tarihlerde Osmanlı ordusunun başında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa vardır. Belgrad'da arkadaşlar idam edilmiştir. Çandarlı Halil Paşa Fatih Sultan dönemindedir. Sokullu Kanuni'nin son dönemi üçüncü Murat dönemine kadar olan bir süreçte vardır. Fazıl Ahmet Paşa dört, yani Merzifonlu'dan önceki vezir-i azamlardandır. Aynı zamanda Köprülü ailesindendir. Yine Köprülü Mehmet Paşa ondan daha öncedir. Bu arada Köprülü ailesi Osmanlı'ya duraklama içinde yükselmeyi yaşatan sadrazamlar dönemi olarak da nitelenir. Altıncı soru, bakın Revan'ın Sefavilere bırakılması, Bağdat, Basra ve Şehrizor'un Osmanlı Devleti'nde kalması. Bu arada Revan bugünümüzün Erivan arkadaşlar, Ermenistan'ın başkenti. bin beş yüz yetmiş sekizden beri aralıklarla devam eden savaş döneminin sona ermesi. Bunlardan çıkaramadınız mı? Bakın burada kalıp bilgi var. Günümüz Türkiye-İran sınırının büyük ölçüde belirlenmesi. Tarihe baktığınız zaman arkadaşlar on yedinci yüzyılda imzalanan bu antlaşma Kasr-ı Şirin Antlaşması'dır. Yani şöyle düşünmek lazım. Ferhat Paşa Antlaşması'yla doğuda en geniş sınırlardı ya. Daha sonra Nasuh Paşa, daha sonra Serav, daha sonra arkadaşlar Kasr-ı Şirin Antlaşmaları bu sürecin antlaşmalarıdır diyoruz. Yedinci soru. Kanuni döneminde kuşatılan ama alınamayan Eğri Kalesi fethediliyor. Daha sonra Avusturya ile bir meydan muharebesi yapılıyor. Bu zaferin kazanılmasında Osmanlı ordusunun gücünden ziyade Avusturya ordusundaki disiplinsizlik etkili oluyor. Ve bu savaşa bizde Kepçe Kazan Savaşı adı da veriliyor arkadaşlar. Bu nedir? Hani Kepçe Kazan Savaşı'nın denme sebebi Osmanlı'nın yedek kuvvetlerinin, yani aşçıların, uşakların eline ne bulursa düşmana saldırması sonucunda kazanılmıştı. Kanuni'den sonra ilk defa ordunun başında sefere çıkan üçüncü Mehmet döneminde kazanılmıştı. Bu arkadaşlar Haçova Meydan Savaşı'dır. Bu savaşın dediğimiz gibi bir diğer adı Kepçe Kazan Savaşı olarak da adlandırılır.
Sekizinci soru. Şah Abbas'ın barış istemesi üzerine Safaviler ile bin altı yüz on sekizde Serav Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmaya göre X Antlaşması'nda kabul edilen iki yüz deve yükü ipek yüz deve yüküne indirilmiştir. Şimdi burada biraz anlatalım bakın. Ne demiştik arkadaşlar biraz önce? Ferhat Paşa, Nasuh Paşa, Serav, Kasr-ı Şirin. Dört tane antlaşma var on yedinci yüzyıl sürecinde. Şimdi bak, doğuda en geniş sınırı Ferhat Paşa. Daha sonra kazandığımız yerleri bıraktığımız Nasuh Paşa ki burada iki yüz deve yükü ipek var. Serav'la bu yüz deve yüküne iniyor. Yani bu sorunun cevabı öncelikle Nasuh Paşa, Serav'dan önceki. Ama şunu anlatma, yani şunu anlatmam gerekiyor. Kağıt üzerinde başarısız gibi dursa da yani Safaviler Osmanlı'ya hala vergi verdiğine göre Osmanlı üstünlüğü devam ediyor. Bu vergi meselesini unutmayın özellikle yorum sorularında. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Eğer on yedinci yüzyılı anlatıyorsak sormadan edemeyeceğimiz bir soru ama ikisini de tek bir kalıba sok, yani topladım. Batı'da ve Doğu'da Osmanlı'nın en geniş sınırları. Bunları arkadaşlar Doğu'da bin beş yüz doksan Ferhat Paşa, Batı'da ise bin altı yüz yetmiş iki ve yetmiş altı iki tane var. Bucaş, hemen şıklardan gidiyorum. C şıkkı. Lehistan'la imzalanan Bucaş Batı'da, Safavilerle imzalanan Ferhat Paşa Doğu'da Osmanlı'nın en geniş sınırlarına ulaşmasını sağlamıştır. onuncu soru. Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı ilk ittifak antlaşması. Biliyorsunuz bu ittifak antlaşması Safavilerin bizden yardım istemesi üzerine. Bizim normalde yola çıkıp Safavilere Rusya, yani Safavilere Rusya'ya karşı yardım edeceğimizi Fransa'nın araya girmesiyle Rusya ile birlik olduk arkadaşlar. Biz bir nevi Safavileri satmıştık. Şimdi gerçekçi olalım. Ama şöyle bir durum daha var. Bu ittifaktan sonra Safavilere karşı da istediğimiz başarıları elde edemedik. Hatta hikayenin sonunda Kerden Antlaşması imzalanmıştı. Bunu konu anlatımında anlatmıştım. Peki nedir bizim Rusya ile ilk ittifak antlaşmamız? bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması'dır. Önemli bir bilgidir. Diğer antlaşmalar ne? Ferhat Paşa doğuda en geniş sınır, Belgrad son kazançlı antlaşmamız, Küçük Kaynarca ile Kırım'ın bağımsız olması, Prut'la ise Azak Kalesi'nin geri alınması arkadaşlar. Bunu da tekrar etmiş olalım. on birinci soru, bakın yine Rusya ile alakalı bir soru. Bahçesaray Antlaşması'nın önemi nedir? Bahçesaray Antlaşması'nın bir diğer adı Çehrin Antlaşması'dır. Bu antlaşma bin altı yüz seksen bir yılında arkadaşlar tarihimizde Rusya ile Osmanlı Devleti arasında yapılan ilk antlaşmadır. Padişah da dördüncü Mehmet'tir. Unutmayın, aklınızda kalsın. on ikinci soru. Lale Devri padişahı kimdir diye soruyor ama tabi biraz daha bunu uzatmış. bin yedi yüz üçte Osmanlı Devleti'nin başına geçmiş, Lale Devri boyunca padişahlık yapmıştır. Matbaanın Osmanlı Devleti'ne gelmesi için çaba sarf etmiştir. yirmi yedi yıl gibi uzun bir süre tahta kalmıştır.
Patrona Halil isyanı sonucunda tahttan indirilmiştir. Arkadaşlar bu padişahımız Edirne vakasıyla tahta çıkan üçüncü Ahmet'tir. Bu arada Lale Devri'nin vezir-i azamı da Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır. Bu da aklınızda bulunsun. Bu arada Lale Devri bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması ile başlar. bin yedi yüz otuz Patrona Halil İsyanı ile biter. Hani Papa şeklinde bir başlangıç ve sonunun kodlaması vardır. Bunu da hatırlatmış olalım. on üçüncü sorudayım arkadaşlar. Bu antlaşma Osmanlı Devleti'ne duraklama döneminde yükselmeyi yaşatan, hani özetlemiştik ya arkadaşlar, Köprülüler döneminde imzalanmış olup Osmanlı'nın Avusturya'dan son kez yeni toprak ve son kez savaş tazminatı almasını sağlamıştır. Ek bir bilgi daha vereyim. Bu savaş sonucunda Köprülü Fazıl Ahmet Paşa için Uyvar önünde Türk gibi bir deyimi çıkmıştır. Bu arkadaşlar bin altı yüz altmış dört Vasvar Antlaşması'dır. Zitvatorok neydi hatırlayalım. Zitvatorok bin altı yüz altı Osmanlı ile Batı arasındaki mütekabiliyet, Belgrad son kazançlı antlaşma, Jistovi bin yedi yüz doksan bir Avusturya ile son antlaşma, Karlofça bin altı yüz doksan dokuz ilk büyük toprak kaybı. on dördüncü soru. Aslında daha önce anlattığımız bir soru ama karşımıza çok çıkabildiği için farklı bir unsurunu tekrar koydum. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde X sisteminin bozulması sonucunda Y ve malikane sistemine geçilerek toprak düzeninde özelleştirmeye gidilmiştir. Boş bırakılan yerlere ne gelir? Bir kere on yedinci yüzyılda toprak sisteminin değişmesi hazineye arkadaşlar nakit para girişini sağlamak içindir. Bozulan tımar sistemidir. Tımar yerine iltizam ve malikane usulü getirilmiştir. Yani şıklardan gidecek olursak cevap Ceyhan'dır. on beşinci soru. Avusturya bin yedi yüz on sekiz Pasarofça ile aldığı yerleri geri verecek. Bu iki ülke arasında Tuna Nehri yeniden sınır olacak. Bir kere bin yedi yüz on sekizden sonra imzalanan bir antlaşma olması gerekiyor. Arkadaşlar ve Osmanlı Devleti'nin başarılı olduğu bir antlaşma olması gerekiyor. Nedir bu? Hemen söyleyeyim. Osmanlı'nın son kazançlı antlaşması olarak nitelenen bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'dır bu. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Önemlidir. Karadeniz son kez Türk Gölü olmuştur bu antlaşmayla. Belgrad geri alınmıştır. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça sonrasında. on altı. Rus donanması bin yedi yüz yetmiş yılı başlarında Mora'da ayaklanma çıkartmak için Baltık Denizi'ni geçerek, bakın ta kuzeyden Baltık Denizi'ni geçiyor, İngilizlerin yardımıyla Akdeniz'e giriyor. Yetmiyor, ta Çeşme'ye kadar geliyor. Çünkü bu tarih arkadaşlar bunu bana gösteriyor. Şimdi bu tarihte ne oldu? bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Çeşme baskını ve Osmanlı donanmasının ikinci kere yakılması. İlki İnebahtı'daydı arkadaşlar, Kıbrıs sonrası, aklınızda bulunsun. on yedi. bin yedi yüz on bir Prut seferinden sonra kaybedilen yerleri geri alma umudu ortaya çıkmış. Hani Prut, umut demiştik arkadaşlar. Bu noktada Venedik'e karşı Mora da geri alınmış, yani Yunanistan'ın güneyi.
Ama Karlofça Antlaşması'nın garantörü durumundaki Avusturya savaşa girince işler değişmiştir. Şimdi bakın akabinde Avusturya ile savaşımız olunca yani bin yedi yüz on sekizde Pasarofça Antlaşması imzalandı ve bizim için olumsuz bir antlaşma. Ama Pasarofça'ya giden süreçte Osmanlı Devleti özellikle arkadaşlar bakın Peter Varadin'de önemli bir mağlubiyet yaşadı. Ha bu arada Karlofça sürecinde de bakın bunları karıştırmayın. Zenta ve Salankamen'de önemli mağlubiyetler yaşamıştı ama bunlar bin altı yüz doksan dokuz sürecindeydi. Pasarofça sürecinde ise Peter Varadin'dir arkadaşlar. Bu mağlubiyetten sonra Pasarofça Antlaşması imzalanmıştır. on sekizinci soru, bir konuşma. Aslan demiş ki X Antlaşması ile Rusya ilk defa Karadeniz'e çıkma ve serbest ticaret yapma hakkı elde etti. Diğeri de demiş ki Rusya'ya verilen bu haklar nedeniyle Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini kaybetti. Boğazlar artık devletler arası hukukun konusu olmaya başladı. Şimdi bakın Rusların Karadeniz'e özgürce çıkmaya başladığı antlaşma bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'dır. Ha, Ruslara ilk defa bakın Azak Kalesi'nin verilmesi bin yedi yüz İstanbul'dur ama burada Küçük Kaynarca kadar büyük haklar tanınmamıştır arkadaşlar. Küçük Kaynarca bizim için bir dönemin sonu anlamına gelir. Ve on dokuzuncu soru yine Küçük Kaynarca ile antlaşma, antlaşmasıyla alakalı. Diyor ki Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsız olmuş. Kırım Hanlığı yalnızca dini açıdan Osmanlı halifesine bağlı kalmış. Ayrıca Rusya Karadeniz ve Akdeniz Türk sularında serbest ticaret hakkı elde etmiş. Fransa ve İngiltere'ye tanınan kapitülasyonlar Rusya'ya da tanınmış. Yani nereden baksam bizim için eksi bir antlaşma. Buna göre Karlofça ile hangisini söylemek mümkün değildir. Bir kere Ruslar serbestçe Karadeniz'e çıkıyorlarsa Karadeniz artık Türk Gölü değildir. Aynı zamanda halifelikten, dinsel gücünden ilk defa yararlanılmıştır. Aynı zamanda bakın serbest ticari ayrıcalık demek kapitülasyon demektir arkadaşlar. Yine Kırım eğer bize dini açıdan bağlıysa bu durum bizim Kırım'la dini bağları korumak istediğimizi gösterir. Ama Rusya'nın sıcak denizlere inme siyaseti daha sona ermemiştir. Hatta daha yeni başlamaktadır diyebiliriz. Ve son soru. Girit kuşatması. on yedinci yüzyıla geri döndüm. Önemlidir arkadaşlar. Şimdi bakın Girit kuşatması yirmi dört yıl sürüyorsa, yani bir kuşatma demek ki artık bizim donanmamız eski gücünde değil manasına geliyor. Ve Venedik gemilerine karşı net başarı sağlanamıyor. Osmanlı bundan sonra Bahriye'de yani donanmada güncelleme yapıyor ve donanmada X adı verilen gemilerin inşa edilmesine başlıyor. Bu arada Osmanlı'da bu döneme kadar kullanılan gemiler kadırga arkadaşlar. Özellikle Barbaros Hayrettin Paşa'nın güncellemesiyle. Ama artık değişen şartlarla beraber Venediklilerin de kullandığı büyük kalyon gemilerine, kalyon adı verilen gemilere geçiliyor. Kalyona kalyonla karşılık verilme siyaseti bu olaydan sonra Osmanlı Devleti'nde başlıyor. Evet, konuyu sorularla özetledik. Bizi takipte kalın, yeni videolarımızı kaçırmayın.